Şu arkada gördüğünüz yer başkentti.
Yine de çok derin değil, üç buçuk metre.
Evet, burası üç buçuk metre. Şu anda üç buçuk metrede yelken yapıyoruz. Ee, gözüküyor mu ekran? Evet. Şöyle. Uy. <laughs> Ama her şey güzel. Şöyle rotamız da masmavi. Şimdi Barbuda'ya gidiyoruz ama akşam seyri yapıyoruz. Saat şu anda yedi buçuk, hava karardı. Bir, bir buçuk iki saat sonra falan koyda olacağız muhtemelen. Şimdi motorla gidiyoruz çünkü daha da fazla geç kalmak istemedik. Çünkü karanlıkta demir atmak burada riskli, göremiyorsunuz. Mercanlar var, batıklar var. Onlara karşı dikkatli olmamız lazım. Barbuda'ya geldik. Şimdi e, sabah demir attığımız yeri gördük. İyi bir iş çıkarmışız akşam karanlıkta dün. E, buraya kaçtık resmen çünkü işler iyice sarpa sarmaya başladı. E, Barbuda sakin bir yer. Burada biraz zaman geçirmeye karar verdik. Çünkü bütün planlarımız alt üst oldu. E, biraz kafa toplamamız lazım. Burada hiçbir şey yok. Bir inşaat gözüküyor. Bir de böyle çadırvari bir şeyler var. Bakalım. Evet, burada her yerde su kaplumbağası var. Demirde olduğumuz her yerden su kaplumbağaları çıkıyor. Çok tatlılar. Böyle onlarla yüzmek harika olur. Markuscuğum, ne yapıyorsun?
Hı, ekmek yapıyorum. Nasıl?
Tavada ekmek yapıyor. Burada kendisi yaptı hamuru. Pişi gibi bir şey olacak galiba bu.
Bakalım. Hadi bakalım.
Barbuda'da kum sanki şey gibi, böyle un gibi çok değişik bir kum var burada. Ve biz burada demirdeyiz. Böyle güzel bir yerdeyiz. Neredeyse kimse yok. Şöyle arkamda deniz.
Şimdi geziyoruz. Burada adada neredeyse hiçbir şey yok. Ama bir bakalım dedik. Hava da güzel. Biraz yüzeceğiz. Burada rüzgar sörfü yapıyorlar. Gidip rüzgar sörfünü, ders fiyatlarını falan öğrenelim dedik. Belki de hani çok fazla aşırı pahalı değilse denemek istiyoruz. Bakalım. Şimdi bu adada böyle değişik çadırvari bir otel var. Ve genelde müşterileri Hollywood yıldızları oluyormuş. O yüzden fazla fotoğraf çekmek, burada gezinmek yasak. Ama tabii biz yasak masak dinlemiyoruz. <laughs> Ama çok ilginç. Bildiğin çadır yani. Böyle biz bunlara Sahara çölünde kalmıştık Fas'tayken. Aynısı. Neredeyse. İlginç. Ama tabii bu deniz içi, deniz ve bu doğallıkta tabii en güzeli de bunlar olmuş. Koca koca oteller yapmaya gerek yok. Şimdi Markus rüzgar sörfü yapacak. Tekneden kitesurfing yapanları izlemek muhteşem. Burası çok ünlü bir kitesurfing alanıymış. Sorduk bu arada, fiyatlar uçuk, o yüzden yapmaktan vazgeçtik şimdilik. Ee, günü bitirdik. Yemek yiyip artık uykuya çekileceğiz. Yorucu bir gündü. Adanın diğer tarafına küçük bir gezi yapalım dedik. Ee, çünkü diğer tarafta da demirde tekneler olduğunu gördük. Ee, bizim bu taraf inanılmaz güzel, sakin.
Bakalım arka taraf nasıl diye ve burası da adanın diğer tarafı, tamamen farklı. Buradan baktığın zaman bile ne kadar dalgalı. Biz bizim taraftan çok memnunuz. Bu sabah uçak sesiyle uyandık. Etrafta havalimanı yok, hiçbir şey yok. Biz demirde teknedeyiz. Bayağı bir şok olduk ilk. Sonra dışarıya çıkıp baktığımızda bunu gördük. Küçük bir jet. Yanımızdaki otel öğrendiğimiz kadarıyla müşterilerini bu şekilde getiriyormuş otele. Başka bir yöntem yok otele ulaşmak için. Artık otelin ne kadar olduğunu siz düşünün. Biz hiç öğrenmek bile istemedik. Tekneden balık tutuyoruz. Bir tane tuttuk. Where is...
Evet, evet.
Hadi be.
Hakan
Evet, karantinadayken geldiğimiz küçük köy burası. Zaten Barbuda'da sadece bir köy var şu anda.
Barbuda.
Barbuda adasında. Çünkü iki bin on yedi yılında burayı Irma kasırgası vurmuş. O yüzden neredeyse bütün popülasyon göçmüş. Çok az insan yaşıyor ve başka bir alan da yok. O yüzden karantina için en güzel yer. Genelde evler böyle hep kasırgadan dolayı kalmışlar. Çok az ev var.
Three onions? Okay. Three. Okay.
Can I take those away?
Yeah, go ahead. These are all finished.
Şimdi Antigua ve Barbuda'dan lokal bir yemek. Burada Karayipler'de en çok yenilen şey ım, pilav ve tavuk. Bir de şurada gördüğünüz bir çeşit muz, plan, planton deniliyor. Pişirilebiliyor. Ondan o da burada tipik bir şey. Bir de şurada başka bir şey var. Ama bunun ne olduğunu bilmiyorum. <laughs> Yedikten sonra anlayacağım.
Demir attığımız koydan buraya gelmek için bile yaklaşık ilk yürüyerek gelelim dedik. Üç buçuk saat falan yürüdük. Üç buçuk saat yürüdük. Bir de geri dönmek için üç buçuk saat. Yarısı ormanın içinden yürüdük. Mahvolduk. Sonra dedi ki dingiyle gelelim dedik. Bu sefer de rüzgar tersten esiyor. Islandık, inanılmaz ıslandık. Ama yine ikinci seçenek daha güzeldi. Böyle koşuyorlar arkamızda, böyle doğal bir yerdeyiz. Böyle küçük küçük hayvanlar var her yerde. Dediğim gibi burada çok az insan var. Onlar da işte bu kasırgadan sonra gelen insanlar ama çoğunluk gelmemiş zaten. O yüzden çok sakin. Mesela şuradaki ev tamamen terk edilmiş. Hatta şey düşünüyoruz, <laughs> eğer çok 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 kötü bir şey olursa artık buraya yerleşiriz. Şu bırakılmış evlerden birini onarırız. Bir de şöyle bir Türk yemekleri olan bir yer açarız. Yaşarız, gideriz falan diye de düşünmeye başladık artık <laughs> yavaş yavaş. Çünkü baya baya sarmaya başladı her yeri. Biz hani bu kadar olacağını beklememiştik. Küçücük Antigua ve Barbuda'da, bu ülkede de bile üç tane vaka var. Ama Antigua'da o, diğer adada. Biz Barbuda'dayız. Bu adada yok. O yüzden buraya geldik. Bakalım. Hatta demir attık. Yanımızdaki teknedeki insanlar da Türk, yani Türk Amerikan çıktılar. Türkçe biliyorlardı falan. Dünya o yüzden çok küçük. Her yerde Türk'le karşılaşabilirsiniz. Ama onlar karantinada olduğu için onlarla fazla konuşmadık. Uzaktan konuşabildik. Ama her yerde Türk var. Bu bir gerçek.
It needs to be mixed with the water.
Bu otel Irma kasırgasında yıkılan otelin bir bölümü. Gerçekten çökmüş yani her şey. Ve daha sonradan tekrar yeniden bir şey yapmamışlar. Burada e, Barbados Antigua'dan özel bir alan. E, bir otel bir şey yapılacağı zaman onlara soruluyormuş ve halk oylamasıyla karar veriliyormuş bir şey yapılıp yapılmayacağı adaya.
Şimdi bizim tekne şurada demirde ve burada ada var. Ama adada hiçbir şey yok. Burada eskiden otel varmış. Görmüşler, yıkılmışlar. O yüzden böyle bırakıp gitmişler. Burada eski otelin kalıntıları var. Kimse yok. Sadece tekneyle gelen demirleyenler var. Ama tabii zaten birbirine dokunamıyorsun, konuşmuyoruz. Yani en güzel karantina alanındayız.
It's moving. I found a big one.
Şimdi Markus, bunu gerçekten yiyecek misiniz? Çevir. Diğer tarafa çevir. İçinde böyle bir şey var. Ay, hareket ediyor. Şimdi bunu Karayipler'de yiyorlar yani, öyle mi?
Mm.
Adı neydi?
Conch.
Aa! Öldü bence.
Yeah.
Hareket etmiyor artık. Öldürdünüz canavarı. Bunu nasıl yiyeceksiniz ya? Bu çok iğrenç. Aa, evet. Burada hayvancık. Hoppa.
No.
Hello fish. Merhaba.
The glove is
Çok üzgünüz seni tuttuğumuz için ama açız. Yemek yemek zorundayız, değil mi Markus?
Evet, ben de üzülüyorum ama restoranda da balık yiyoruz. Sen kendini öldürmek daha. Nicely hooked. I can even use my bait again, it seems.
Ama balık tutmak burada çok kolay değil mi Markus? Atıyorsun, beş dakika sonra geliyorlar.
Ama maşallah çok küçük.
Tamam, küçükleri tutmuyoruz zaten. Bu büyük.
Ama büyük mü çok?
Şimdi tekrar attı. Resmen savaşıyorlar yemek için. Bak geldiler yine.
No, but I'm not gonna throw it.
Hmm, okay.
Oh,
İki oldu.
Oh, he closed it. Oops. Oh no, that's the bait. <laughs> Yeah.
Is still there?
Kaç? beş dakikada üç balık tuttum.
You stupid, stupid fish.
Şşş, sakin ol.
<laughs> Sakin ol diyorsun.
What is that?
Be calm, don't worry.
It is gonna die.
We can, onları tutabiliriz. Evcil hayvan, pet. Şimdi yaklaşık bir buçuk saatten beri yürüyoruz. Daha yaklaşık bir, bir buçuk saat daha, belki iki saat daha yürüyeceğiz. Hava inanılmaz sıcak. Ama benzin almamız lazım. Bir yer var. Yani köyde. Oraya gidip internetten kontrol ediyoruz son durumu. Daha çok yolumuz var. Şimdi tekneye gitmek için yaklaşık iki saat küçük bir ormanın içinden yürüyeceğiz. Hava da akşam oldu. İnterneti bulalım, konuşalım arkadaşlarımızla, ailemizle derken saati biraz kaçırdık. Burada saat beşte gün batıyor. Galiba yarı yolda karanlıkta kalacağız. Ama bakalım, iki saat daha yürüyeceğiz. Zaten bir yarım saat yürüdük. Sonra Digni ile tekneye gideceğiz. O da bir yarım saat. Hayatımız yolda geçiyor yani. O kadar uzağız <laughs> dünyaya. Bugün köyde bu ülkede e, sokağa çıkma yasağı ilan edileceğini öğrendik. O yüzden e, burada bulamadık bazı aradığımız şeyleri. O yüzden Jolly Harbor'a geri döneceğiz ve sokağa çıkma yasağını orada geçirmeye karar verdik.